Şey yapmayın ya. Kafaları iyi değildir. Böyle şey yap, muhatap olmayın. Muhatap olmayın.
Aynen sarhoş.
Allah Allah. İyi olsa yola söver mi? Ay.
Bir şey mi attı arabaya?
Kafaları iyi değildir. Böyle şey yap, muhatap olmayın. Muhatap olmayın.
Aynen sarhoş.
Allah Allah. İyi olsa yola söver mi? Ay.
Bir şey mi attı arabaya?
Yok yok.
He?
Abi bir şey atıyor, bırak git.
Silah,
Ana hızlı hızlı git abi, ne olur.
Abi
Devam et.
Hızlı git ne olur, devam et. Ne olur.
Tamam tamam.
Sizi çek, polis arasanız ya.
Güzelim hadi.
Arayın, arayın.
Arayın hemen ara.
Arayın, arayın.
Ay ne olursunuz.
Arayın.